Arkadaşlar merhaba. Bugün Mioji markasının B1 ismini verdiği LED ekranlı saç düzleştirici tarağı inceliyoruz. Arkadaşlar Mioji 3 dakikada saçınıza yeni bir hayat verin sloganıyla bu ürünü bize sunmuş. Biz bu ürünü aldık. Eşim için aldık. Eşim kullandı. Denedik. Yine eşimin kız kardeşi kullandı. Onlardan da fikir aldım. Nasıl bulduklarını sordum. Hemen ürüne geçelim arkadaşlar. Ürün tarak şeklinde tasarlanmış bir ürün. Tasarım olarak gayet iyi. Elde tutuş hissiyatı, malzeme kalitesi gayet iyi bir ürün açıkçası. Kolay bir kullanımı var. Hemen şurada bir LED ekranı var. Bu LED ekranı yakın ekranda sizlere göstereceğim. Burada bu tuşa hızlıca bastığınızda açma kapama tuşuna ekrana görüntü geliyor. Şurada artı ve eksi butonları var. Bu artı eksi butonlarından modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Low modu, medium modu ve high modu var arkadaşlar. Low modunda 150 derece, medium modunda 175 derece ve high modunda ise 200 derecelik sıcaklığa ulaşabiliyor bu cihaz. Ve bu sıcaklığı sabit şekilde, buna Mioji akıllı sabit sıcaklık demiş. Sıcaklığı her an ayarladığınız derecede tutmaya yarıyor. Geçişler kolay. Düşükten ortaya, ortadan yükseğe geçişler kolay. Gayet güzel tasarlanmış bir cihaz. Kapamak için de açma kapama tuşuna uzun basarak kapatabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bir kere dokunarak cihazı açıyorsunuz arkadaşlar. Şurada eksi ve artı butonları var. Bu L en düşük 150 derece. Bir kere bastığımızda medium 175 derece. Bir kere daha bastığımızda high 200 derece arkadaşlar. Yine eksi tuşundan bu modlar arasında geçiş yapıyorsunuz.
Mioji bildiğiniz gibi Sherman Teknoloji'nin bir markası ve Türkiye'de yerli bir marka olarak geçmekte. Servis işlerini, satış sonrası hizmetlerini Sherman Teknoloji güvencesi altında sizler de sorun yaşamadan gerçekleştirebilirsiniz. Yani ürünle ilgili sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum ama yaşarsanız da Sherman Teknoloji bu cihazın arkasında. Şöyle bir kutusu var. Hemen kutuya değinelim. Bu şekilde bir kutudan çıkıyor arkadaşlar. Üzerinde Mioji logosunu basmışlar gördüğünüz gibi. İçinden cihaz ve bir de tamamıyla Türkçe olan bir Türkçe kullanım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Cihazın kullanımı konusunda kullanım kılavuzunu okuduğunuz takdirde herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Gayet kullanım basit zaten. Bazı soru işaretleri kalırsa aklınızda kullanım kılavuzuna bakabilirsiniz. Arkadaşlar bu yüzey düzleştirme esnasında saça uygulanırken herhangi bir şekilde saç derisini yakmıyor. Saçı kesinlikle Yıpratmıyor. Sizin saç tipinize göre ince tellidir, kalın tellidir, orta kalınlıktadır. Çeşitli derecelerini ayarlayabilirsiniz. Benim bildiğim kadarıyla kalın telli saçlar fön çekilirken daha yüksek derecelerde fön çekilmesi ya da düzleştirme yapılması gerekiyor diyebiliyorum. Biz 150 derecede, 175 derecede yani low'da ve medium'da kullandık. İkisinde de olumlu sonuç aldık açıkçası. Birazdan videonun sonunda da saç düzleştirme işlemini göreceksiniz. Gayet kısa bir şekilde iş halloluyor. Oldukça pratik. Saç düzleştirme işi zaman alan bir iş bildiğim kadarıyla. Değil mi Derya?
Evet, uzun sürüyor normal düzleştiricilerle. İki plakanın arasına sıkıştırırken de saçlar yolunabiliyor ayrıca.
Evet. Bir de o plakalı, iki plakanın arasına saçı sıkıştıran modellerde çekme olayı da var. Bunda saçı çekme, sıkıştırma yok. Saçı yakma yok. Saç derisini yakma, acıtma böyle şeyler söz konusu değil arkadaşlar. Bu yüzey özel olarak tasarlanmış, insan derisine zarar vermiyor. Yakma herhangi bir şekilde olmuyor arkadaşlar. Şurasında bir ısı kalkanı varmış arkadaşlar. Dolayısıyla bu ne eli yakıyor ne de saç derisini ya da ne de saçı yakıyor. Bu şekilde pratik bir şekilde kullanım sağlıyor. Herhangi bir şekilde saçımıza veya cildimize, kafa derimize bir zarar vermiyor. Bizdeki rengi gördüğünüz gibi yeşil arkadaşlar. İki rengi daha var. Biri beyaz, biri de kırmızı. Ürün oldukça hafif. Sadece 360 gram. Bir de şarj derdi de yok arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi şu uzunlukta, şöyle göstereyim. 1-1,5 metre herhalde bu kablo. 1,5 metre uzunluğunda bir kablosu var. Hiçbir şekilde bir şarj derdiniz yok. İşte ay saçımı düzleştirirken şarjı bitti. Hadi hemen şarja takayım da şu işi bitireyim demek yok. Zaman kaybı yok. Hemen ısınabilen bir alet, elektriğe takıp çalıştırdığınızda çok kısa sürede ısınabiliyor arkadaşlar. Ayrıca saçınızı tarakla kıvırarak arkadaşlar bir süre beklettikten sonra bukleli saçlar da elde edebiliyorsunuz. Sadece saç düzleştirici anlamında da düşünmemek lazım. Çeşitli şekiller verilebiliyor. Bukle, kıvırcık gibi. Eşimle eşimin kız kardeşinin söylediğine göre bu ürünü kullandıktan sonra diğer klasik saç düzleştiricileri kullanmaya gerek olmadığını düşünüyorlar. O eski tip klasik saç düzleştiricileri bundan çok daha zahmetli. Bu onlara göre çok daha pratik kalıyor açıkçası, ikisinin de dediğine göre. Cihazı saçınız için uygun bir dereceye getirdikten sonra kabartmadan 3 dakikada saçınızı düzleştirebiliyorsunuz. Oldukça pratik olduğunu hem eşim hem de eşimin kız kardeşi söylediler. Ürünü ikisi de çok beğendi. Videonun sonunda dediğim gibi bir düzleştirme işlemini nasıl yaptığımızı sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Bu ürünün bugün saat 18 ile gece 24 arasında kampanyalı bir satışı yapılacak. Hepsiburada üzerinde arkadaşlar.
Ben Hepsiburada linkini açıklamaya koyacağım. Aynı zamanda ürünün kendi sayfasının linkini de açıklamaya koyacağım. Oradan hem ürünü incelersiniz hem de satış sayfasından dediğim saatlerde ulaştığınızda indirimli bir şekilde, kampanyalı bir şekilde bu ürüne sahip olabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bir yorum bırakmayı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Ayrıca katıl butonundan bize destek de olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.